Tolunay düştüm sana.
Dur mermi de şarjör düşüyor.
Gel beni al. Da su şehrinde loot
Ha?
Abi şuradan ben de bir silah bulacağım şuradan.
yapayım dur. Direkt abi silahla düşüyoruz.
Tamam belki olmuyor.
Tamam.
İnşallah garajda araba yoktur. Ne güzel araba yok garajda.
Tamam siktir.
7 mermi var amına koyayım. Şey Furkan.
O bak iki tane delikler var.
Bende de. Aa gel burada var. Al.
Deliklerden aşağı düş. Orada ara var.
Al. Alsana.
Dur geliyorum dur şu yeleği meleği alayım.
Hadi.
Oğlum burada ses var lan.
<laughs> Geliyorum abi sana doğru. Ben araba bulamadım.
Dur ve gelme bana, gelme, bekle. Vuracağım enayi. Yattı oraya. Şimdi kafana molotof atacağım senin. Yandı. Aa baş...
Geleyim mi?
Aa bana ateş et Halil, bana ateş et Halil. Halil.
Bir ses daha aldım. Bir dakika.
Öldüm.
Arkamdaymış.
O Furkan abi nereye attı ya Poçinki.
Birbirimize ateş etmekten ne silah alabiliyor ne şey yapabiliyorsun.
Ceyhun abi geliyorum.
Atlayamadı ki Ceyhun önden.
Nereye atlayacağım oğlum da?
Hepsinin avlayalı.
O adamı öldür.
Sen neredesin lan Ceyhun?
Ben su şehrindeyim. Bir adam temizliyorum burada.
Ceyhun abi şuradan araba görüyorum. Araba yok sana seni alıp Joshua giderim.
Dur bakayım şu baygını çekeyim. Oğlum bunun üstüne nasıl çıkılıyor? Hı. Tamam.
Ben bir çıkayım dur, yerimi alayım yerimi alayım. Bu taraftan oynarsan oyna yani. Ben bir çıkayım yukarı da.
Önümde.
Furkan sırtını bana vermen lazım.
Verdim. Direkt kafa atacağım buraya.
Oğlum arkam sen misin o?
Anamın gözü aşağı atladı.
Önünde nerede bu oğlum?
Yattı buraya bir yere. Gel yanıma sen basacağız.
Buradan kaçar ya.
Niye?
Önümdeki kapı açılmış muhtemelen şeyde adam var kaldığım yerde. Gene siz dikkatli oynayın ha.
Bir kişi miydi?
Gördün mü neredeymiş Ceyhun?
Evet. Bir kişi miydi?
1.
Ben kaldığım yere gitmeden gidene kadar dikkatli oynayın.
3 kask var.
Oğlum bu ne biçim loot yapmış bu oğlum? Burada bekleyelim. Sakla arabayı. Gelen olur belki kaldığım yerde.
Bekleyelim kanka.
Bak Halil'e bak hemen hemen ama.
3x attım.
Heh.
<laughs>
Göt korkusu.
Atlatma bulursanız alın.
Kapıları falan kapatın da bari açmayın.
Söylemene gerek yok. Halil hallediyor işleri.
Direkt öldür onu kaldırırken.
Senden haberi yok değil mi?
<laughs>
<laughs> Bak. <laughs> Oğlum bu daha demin öldü.
Adam şok oldu.
Daha demin öldürdüğün adam değil miydi lan sanki Furkan onun? Bu motorla gelen.
Bilmiyorum ki. Ben Dolunay'a küfür ediyor.
Amma loot yapmış manyak herif ya.
Oğlum 40 kişi var lan, alana bak.
Abi kit fazla alın bu arada, alan dışı basarız kit. Alanla oynarız.
Bana var yeter.
Siz görüyorsunuz mu şeyi, kaldırma şeyini?
Ana motor geçiyor yanımdan. Ve ben öleceğim muhtemelen ya, dur bakalım.
Ben görüyorum görüyorum.
Ben de açık alan arazi her yeri görüyorum ben buradan.
Araba
Hemen geliyorum o zaman
Sıçan gibi ya.
yolu üstünü şakamam.
size.
Dolunay çene yapma, gel hadi.
Bak Tolunay'ı da görüyorum. Takip eden var mı sen Tolunay? Yok.
Yok abi.
Harbiden getiriyor arabayı Tolunay. Sese bak.
Hadi çıkalım gezintiye.
Harbiden Ali gezelim biraz şu arabayla.
Gezin ya siz.
<laughs>
Abi araba takıldı.
Allah seni kahretmesin.
Am şu arabadan. İn. Senin neyine Lamborghini. İn şuradan.
Furkan oynarken bak sprey yiyeceksiniz ha.
İyi ses değil mi Furkan?
Araba takıldı abi, nasıl çıkartacağız?
Arkada Toros var. Git onunla vur şuna, çıkart. Gezeceğim ben.
Oğlum oynamayın, bırakın şunu ya.
<laughs> Halil içeriye gel Halil. Oradan çok rahat yersin mermi ya. Ayağa kalkıp atarlarsa.
Abi benzin yazdım bak o arabaya.
Yok lan, beni buradan göremez.
Benzin yemeyin bak o arabanın.
Bak takla attı araba.
Bastır çıkart onu bol.
Kaç para lazım ona?
Bir işte 10 bin lira falan lazım herhalde.
Tamam lan.
Şu altınları boz da çıkartır.
Benzin bitti.
Araba.
Araba geldi. Araba geldi.
Tamam sıkıntı yok, sakin.
Bir arabamız eksikti. Çok kalabalıklar ha.
İki kişi, iki kişi.
Sizin altındalar.
Merdiveni görüyor musunuz Ceyhun?
Ben görürüm buradan da.
Can yok bir tanesinde.
Geldi biri.
Furkan abi çıkalım mı?
Arap lan bunlar herhalde, konuşuyor.
Abi vurun şu merdivendekini. Merdivenin canı yok. Can yok. Çok iyi.
Ben de gelmiştim o.
Temiz ki.
Allah'a şükür.
Benzin var mı ya?
Araçta benzin yok bu arada Lamborghini'de.
Ne ya, bitti benzin ya.
Al ben attım bir yere <laughs> Furkan. Ver lan alanı bir daha bize be. Ay anasının gözü vermedi.
İyi Lamborghini'ye gideriz şimdi ya.
Lamborghini.
Geliyorum.
Bas bas bas.
Oğlum çok güzel ses.
Bu araba çok benzin yer ya. Aldınız mı benzinleri?
Basma korna dur oğlum.
Ha.
Oğlum çok güzel ses.
Kanka siz geleyim mi ben de?
Arabanın içine bak.
Be hayır be, bekle hayır gitme ya.
İçi bile çok güzel arabanın.
Gitme bekle. Alan yakın zaten.
Arabanın içi bile çok güzel.
Baksana nasıl takılalım takılalım.
Kanka biraz takılalım ya.
Pıtı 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 ediyor Furkan. Baksana ya. Bu ne? Porsche bu ne? Bu Lamborghini mi?
Lamborghini.
Var mı Lamborghini'nin böyle modeli?
Var tabii.
Ama şey de güzel. McLaren'in yeşil olan da güzel baya.
Baksana ha, bu daha iyi ya bana göre.
Hiç beğenmediğim şey Uaz'ınki. Sarı bu çok kötü.
Ne?
Uaz'ınki hiç güzel değil.
Lansman rengi. Da.
Drop'ta
Yok yok, oynama.
Ay anasını ya.
ise oynayabilirdik aslında.
Üstüne alalım.
Abi bak.
Alın size drop. Şurada yatıyor. Önümde var, önümde.
Çok güzel. Bir kişi
Bir kişi daha var orada.
bomba atacağım oraya.
Heh, kalkan.
Sövme sövme sövme. Uzakta uzakta.
Arkadan atıyor.
Uzakta.
Kalkan varsa versene bana bir tane fazla.
İki tane kalkanım var ama. Al birini bıraktım.
Arabik teyyare, Arabik teyyare.
Ne yaptın? Orayı lootladın mı Tolunay?
Abi bulamadım.
Soldan gelen vardı ya.
O önümüzdeki bitti mi Ceyhun?
Hepsini bitti değil mi Tolunay?
Buradaki.
Bana bir tane leş geldi de.
Yok abi 3 baygın. 3 baygın.
Onları bitiremedim arabanın dibindekileri.
Bir tane
Hepsi baygınları bitirdim de bir kişi var onlardan daha.
Tamam.
Hepsi ölmedi direkt yani.
Tamam bitirdiysen iyi.
Tolunay yaklaşma bize. Şey, Tolunay diyorum. Ceyhun. Heh.
Dağınık durun ya. Dağınık duruyorum zaten. Yat yere Tolunay ya. Yılan ol Tolunay. Göremiyorum.
Ceyhun önümüze çıkacak Ceyhun. Ceyhun canım sıfır.
Benimkine bak.
Lan can yok sağdakinde. Sağdakinde can yok ya. Kalkan attı. Abi birinde can yok, alırsınız. Çok güzel. Sağdakinde can yok. Helal, sağdakinde can yok. Şu an çok güzel. Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Ben öldüm.
Çok deli oynadım.
Canıma bak.
Oğlum yine alanı nere verdi ya? Ne uyuz bir alansın sen.
Nerede Ceyhun adam? Görüyor musun?
Yok.
Soldan bir yerden atıyordu sanki.
Karşıda kalkan var, gördün mü?
Ben sağdan yaklaşayım, gel sen de benimle.
Sağdan yaklaşacaksın da.
Ben kalkanı göremiyorum şu anda.
Düşman görüldü.
Adam orada mı acaba?
Oradadır herhalde. Ben bir oynuyorum öne doğru biraz. Sen şey yap sistem. Oğlum sis gitti. Ayna kalkan.
Ceyhun düşme lan.
Kalkan. Ben oyalıyorum onu. Sen oradan gidip vurabilirsin onu.
Vuramam. Adam bana bakar.
Bir tane kalkanım kaldı.
Halil aradan ateş etsen olmadı mı?
Hadi be. Çok, ama yedirdim. HS'si falan var yani. Kit basıyor büyük ihtimal o.
Bomba at, bomba oraya Halil, bomba at.
Yok bombam.
Hadi. Of sana attı. Çok iyisin be Halil.
Ay.
Ama var ya çok deli oynadım be.
Evet. Canımı alamadı bu oğlum. Armut.
Ben ona çok vurdum ama.
Neymiş bu Denyon'un adı?
Vicky bilmem ne.
Viking Cobra.
Arap bayağı kişi vurdu bunu ama.
Adam nasıl öldüğünü anlamadım.
Kaç puan verdi Ali sana şimdi?
Tahmin et.
25.
Furkan.
12. 18 pardon.
Dolunay sen de söyle bakayım.
Belki daha fazla olabilir. Oo, 8 dişi var moruk, 30.
Yok kanka.
Kaç?